Sorayım.
Sor sor bakın.
Sınavda da parkları yaptıktan sonra böyle dümdüz aşağıya aynı yoldan devam ediyorduk.
Aynen öyle. Parkur aynı bu şekilde. Şimdi yavaşladık. Sağ sinyalimizi verdik. Çünkü yol sola kıvrılıyor. Biz düz devam ettik. Vitesin üçteydi. Titretirsin ama durduk. O zaman biri alacağız. Durmaman lazım. Vites değiştireceğimiz zaman <laughs> durmamıza gerek yok ki. üçteydi, ikiye çekecektik. O kadar. Sadece yavaşladık. Ama hadi durduk. Devam edelim. Hadi ikiye. Debriyaja tam basarsak şu vites sesi hart diye çıkmaz. Böyle kibarcana. Kaymak gibi böyle. Tereyağından kıl çeker gibi. Kibar oluyoruz. Biz hanımlar vitesi kibar <laughs> çeviriyoruz. Evet. Şimdi şuradaki dönemeçe girdiğimiz zaman, viraja girdiğimiz zaman sağ sinyal verme zorunluluğumuz yok. Ama girerken içeri vitesimizi ikiye çekiyoruz. Şimdi sola çıkış yapacağımız için sol sinyali de açıyoruz. Aynen. Güvenli şeride doğru ilerliyoruz. Şurada otobüs durağı var. Otobüs durağının olduğu yere doğru ilerliyoruz. Küçük küçük ilerliyoruz. Yavaş yavaş aynen. Sol aynamıza baktık. Sol aynamızdan hemen bir sonraki şeritte kimse gelmiyorsa gaza basarak, gaza basarak, gaza basarak. Evet, çıktık. Kapat sinyalini, bu şeritte şimdi hızlanıyoruz. Sağ sol yapmıyoruz direksiyonu. Bastık gaza. Attık üçüncü vites artık. Evet. Tekrardan bastık gaza. <clears throat> Bastık bastık gaza, bastık, hızlanıyoruz ya. Sola kaçırma çok arabayı. Heh. Sol elini serbest bırak. Yani yukarıdan tut olmadı. Vites değiştirirken. Dördüncü vites attık. Çek hemen. Kaldır debriyajı. Aynen. altmışa kadar çıkalım hızımızı. Mavi fabrikanın ortasına artık geçerken, ortasına doğru gelirken şuradaki sol sinyalimizi açacağız. Ama hızımız kırk altı şu anda. altmışı bulmamız lazım. Biraz gaza dokunduk. Çünkü sol şeride geçeceğiz ileride. Hazırladık sol sinyali. Sinyali konuşamıyorum. Evet. Sol aynamıza baktık. Gaza basarak, gaza basarak, gaza basarak, gaza basarak, gaza basarak. Hadi bas şu gazı ama şerit değiştirirken arkadaşlar gaza basıyoruz. Şimdi gazdan çek. Frene dokun. Tamam. Çek o kadar durma noktasını, tam debriyaja bas. Tam debriyaja da bas. Vitesimizi ikiye çek. Durma. Çek ayağını frenden. Gazla besle, gazla besle, debriyajı kaldır. Gazla besle, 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 gazla besle, besle, besle. Besle, besle, aynen bastık gaza, bastık, bastık, bastık. Kapat sinyalini bir.
Arkadaşlar şerit değiştirirken şu gaza basın, gözünüzü seveyim. Arkadan yüz kilometre hızla araba geliyor yahu. Sol şeride geçiyoruz yani. Gaza basmadan o şeride geçemezsin. Şimdi gazdan çektik artık ayağımızı. Sol sinyalimizi yaktık. Kavşağa geliyoruz çünkü. Vitesimizi önce bir ikiye çekelim. Eğer döner kavşakta kimse yoksa ikinci viteste kavşağa girebilirsiniz. Devam et. Hafif hafif gaz ver. Çok değil. Baktık döner kavşakta kimse yok. Biraz hızlanabilirsin. Bakın daha buradayız. Daha buradayız. Niye sağa kırarsın? Sol şeride giriyoruz biz. Sol. Aynen öyle. Şimdi tam tur dönüyoruz. Şerit çizgilerini ezme. Döndür direksiyonunu. Döndür. Nereye bakıyorsun acaba? <laughs> Merve. Merve nereye bakıyorsun Merve? Şuradaki tabelalara düz baktığımızda sağ sinyali yakıyoruz ama sağa geçmiyoruz. Sağ sinyal. Hala dönüyoruz. Sağdan gelen evet kontrol ettik. Çok değil. Şimdi orta şerit hizasına geldik. Sağ aynaya bir daha baktın. Kimse yok. Gaza basarak orta şeride çıkıyoruz. Bastık gaza. Attık üçüncü vitese. Vites değiştirdikten sonra bilekten çekelim debriyajı. Bacaktan değil. Sarı yandı. Gazdan çektik. Hafifçene frene dokunmaya başladık. Hafifçene, hafifçene. Aynen. Motorun sesini sustur. Sonra tam debriyaja da bas. Yavaş yavaş duruyoruz. Vitesle ilgilenme şu anda. Dur, ilerle birazcık daha. Sal freni, aynen. Beyaz çizgiye değmeyecek burnu bile. Durduk. Şimdi vitesini değiştirebilirsin. Evet. Gaz verdik. Debriyajı tuttuk. Gaz verdik. Bastık gaza, bastık, bastık, bastık. Debriyajı tam bas. Hem gazdan çek. İkinci vites. Kaldırdık debriyajı. Aynen. Bilekten kaldırınca bak taklamıyor değil mi? Hı. Attık üçüncü vitese. Kaldırdık debriyajı. Bastık tekrardan gaza. Böyle dörtleri yanan araba görürse sağ aynaya mutlaka bakın. Araba gelirse önümüze atlamasın. Ya da fark etmemiş olabilir. Dikkat ediyoruz. Bastık gaza, attık dördüncü vitese. Ana caddedeyiz. Motorun sesi yükseldi. O yüzden Evet. Şimdi bugün yağmurlu havada araba kullanıyoruz. İlk yağan yağmur buzdan tehlikelidir. O yüzden ani fren yapmıyoruz. E, direksiyonu sağa sola kırmıyoruz. Kalkışlarda çok fazla gaza basarsanız patinaj çekebiliyor. Sağda solda su birikintileri varsa su birikintilerini gördüğünüz an, bak sağda araba duraklamış, arkada kaldı değil mi? Evet. Sağda solda su birikintileri gördüğünüz an, siz orta şeritteyseniz adam da şeritten geçerken suyu sizin camınıza fışkırtıyorsa eğer, sakın frene basmayın. Hemen sileceği çalıştırın. Sakın ani fren yapmayın. Böyle bir derste başıma geldi. Yolu çok sağa kaydın yalnız. Ha. <clears throat> Su birikintilerinden geçiyorsanız asla frene basmıyoruz. Sadece gazdan çekin ayağınızı. Gerekirse vites küçültün. Yani motor freniyle biraz araba yavaşlasın. Dönüş yolunda orta şeritteyiz. Çok sağa gittin gene. Evet, yağmur hızlandı. Yukarı kaldır bir tık. Önüne bak sen. Gazdan çek artık ayağını. Viraj yavaş yavaş. Küçük küçük çevir. Aynen. Vitesini üçe itebilirsin. Kaldır debriyajdan ayağını. Heh. Neden üçe ittik? Yeşil yanıyordu, kırmızı yanıyor diye hani yavaşlamayı tercih etmiştik. Devam et, devam et gaza basmaya. Gaza yeşil yanıyor. Bas gaza bas. Bak bir tane hamlen senin kırmızıda geçmene sebep olabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Yeşil yanıyorsa gaza basıyoruz. Vitesle ne oynuyor? <laughs> Ben anlatıyorum sadece. Yap demiyorum şu anda. Otomatik cam sileceğini heh, getirelim.
Mecburen sağ şeritte kaldık. Mecburen sağ şeritte kalınca buradaki lambalardan sağa orta şeride döneceğiz demektir. Aşağıda yanan oklu lamba bize yanıyor. Yukarıdaki lambalar düz gidenler için. Biz oklu lambayı takip ediyoruz. Aynen. Çok yaklaşma. Hafif bir eğim var ya. Vitesi bire aldık. Evet. Ne oldu? Ayağın mı yoruldu? Boşa alsaydın ya. Boşa al. Al boşa. Bırak debriyajı azıcık. Heh. <laughs> Tamam, start stop özelliğini kapatayım da. İncecik çırpıcık ayaklar olunca. Bak öndeki araba gitmiyorsa bekle bekle. Frene bas bakalım. Öndeki araba kalktı mı? Kalkmadı. Şimdi kalktı. Önce azıcık debriyajı kaldır. Freni bırak. Hafif gaz ver. Hafif. Hafif gaz ver. Aynen öyle. Kaldır artık debriyajdan ayağına. Hafif gazla orta şeride.
Orta şerit.
Aynen öyle. Hafif bir eğim olduğu için yokuş kalkış gibi yaptık. Düzeldin. Bastın gazı şimdi. Attın vitesini. Yükselttin. Sol sinyali hemen aç. Kaldır önce debriyajı kaldır. Dönüşlerde kafan karışıyor. Sol aynana bak. Kimse yoksa bas gaza hemen geç. Bas gaza geç. Aynen. Motorun sesi yükseldi. At üçüncü vitese. Üçgenin içine doğru ilerleyeceğiz. Gazdan çek önce ayağını. Sonra debriyajı bırak. Evet. Şimdi hafif önce fren. Motorun sesi sustu. Debriyaja da tam bas. Hafif hafif dokunmaya devam et freni. Yine buradaki oklu lamba bize yanıyor. Bu lamba düz gidenler için. Şu iki lamba okludur. Bize yanıyor.
İlerle.
Üçüncü vitestesin. Vitesini biri aldı. Aynen. Debriyajı evet hafif kaldırarak ilerleyebilirsin. Freni de bıraktık. Ha, yeşil de yandı. Hadi kaldırsın bakalım. Çok çok konak. Konak hadi. Haydi konak. Ah, olmadı, bekleyeceğiz. Sarı yandı. Kırmızı yandı. Bekleyeceğiz. Evet. Boşa alabilirsin ayağın yorulduysa. Biraz bekleyeceğiz çünkü. Neden korna çalarsınız anlamam. Kırmızı yanıyor. Evet. Bize korna çalan bey. Arabasının zaten yanı böyle gitmiş. Plakayı da veriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz yerde taciz edebilirsiniz. on altı A C yirmi iki doksan iki. Hayret bir şey yani. Niye korna basarsın? Ve de kırmızı ışık da geçti.
Kimlere ehliyet veriliyor? Tak birinci vitese.
Birinci viteste şu an.
Ha. Azıcık öne doğru biraz daha ilerleyelim şimdi. Şu kalın beyaz çizgiye gelmesin burnu. Ha. Hadi bakalım, yeşil yandı. Hafif gaz ver.
Yavaş yavaş çek.
Aynen. Evet. Orası bize değil, burası bize. Heh. Aynen. Şimdi yirmi beş metreye gireceğiz. Düzeldik. Düzelince sağ sinyali verdik.
Sağ sinyal verdi.
İlk şu aradan girebilirsin. Şuradaki boşluktan. İyicene yavaşla. Tam debriyaja da bas. Hafifçe frene dokun. Dokun dokun. Aynen. Güzelce hemen toparla sola doğru. Birinci vitese takarak hemen şuradaki sarı çizgiye doğru ilerle. Debriyajla ilerleyebilirsin. <clears throat> Şu dubanın hizasında kalabiliriz. Biraz daha, biraz daha git. Çok az daha git. Tamam. Şimdi dörtleri yaktık. Geri vitese taktık. Sağdaki aynamızdan kaldırıma olan mesafeni koruyarak geri geri gelebilirsin. Ben şimdi buradan. Sen görebiliyorsun değil mi aynanı?
Evet.
Tamam. Dikiz aynasına da arada bak. Ne tarafa yanaşmak istiyorsak o tarafa çevirip topluyoruz. Yok sen yapma. Sen dümdüz gelebilirsin.
Ben de mi
Gayet iyi. Tabii tabii. Ben sadece anlatıyorum.
Sarı çizginin orada durayım mı?
Aynen. Komisyon dur diyene kadar gele, geri gelebilirsiniz. Biraz daha gel.
Daha
Daha gel gel. Aynen kalabilirsin. Boşalttım.
değiştireyim ben.
Boşaldı.
Evet.
El freni çektik. Sınav burada bitiyor. Ondan sonra sen arkaya sepet.
Ben inmek istemiyorum <laughs> bu havada.
<laughs> Bu arada aynen. Seni burada bırakıp gidiyoruz falan dermişim. Yok, sen arkaya geçiyorsun, hoca öne geçiyor. Sonra tekrardan başlangıç noktasına geri götürüyor seni, o kadar. Tamam mı? Ama sınav burada bitiyor. Tebrik ederim. Kural ihlali yapmadım. Bir tane stopun oldu. Onun dışında bir, bir problemin yok. Süper. Tebrik ederim Merveciğim. Sınavı geçtin.
Teşekkür ederim.
İnşallah böyle olacak. Tamam?
Sizin sayenizde hocam.
<laughs> Ay yok estağfurullah. Görüşmek üzere. Yağmurlu bir günden. <laughs> Çok özlemişiz yağmuru.